Arkadaşlar selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, gün geldi çattı, artık Kharkiv'e dönüş heyecanı beni sardı arkadaşlar. Yarın itibariyle, yani 2 Mart Salı itibariyle öğleden sonra Kharkiv'de olacağım arkadaşlar. Bu videoda da Kharkiv'e giderken neleri yanımıza almamız gerektiğini, hangi evrakları almamız gerektiğini, havalimanını ve havalimanından çıkışta hangi ulaşım araçlarını kullanmamız gerektiğini, bunlar hakkında ufak tefek bilgiler vereceğim arkadaşlar. Video başlamadan önce bu 2 ayımın benim için nasıl geçtiğini az çok anlatmak istiyorum. 1 Şubat'ta zaten eğitimlerimiz başlamıştı. Online şekilde zaten sürüyordu ama bakın yine söylüyorum, üniversiteden üniversiteye göre değişebiliyor. Bazı üniversiteler kendine göre karar alabiliyorlar. Önceki videoda da söylemiştim. Benim üniversitem Şubat ayında online eğitimlerini sürdürüyor. 1 Mart'ta kontenjanı 20 kişinin aşağısında olan sınıflar eğitimlerine başlanacağını bizim HAPI Üniversitesi bilgi olarak aktardı. Tabi biliyorsunuz Ukrayna'da gerçekten bir söylenen diğer gün veya saatler içerisinde değiştiği için biz de birçok şeyden çoğu zaman emin olamıyoruz. Hatta ben bunu bir hocama sorduğum zaman da hocam bana muhtemel şekilde bizim sınıf kontenjanı 20'den yüksek olduğu için yaza kadar, bu dönem sonuna kadar bu şekilde uzaktan olacak şekilde devam edeceğini söyledi. Şimdi ben niye Ukrayna'ya gidiyorum? Arkadaşlar 2 aydır buradayım. Az çok bilirsiniz, öğrenci hayatta yaşıyorsanız, öğrenci dost arkadaşlarım varsa beni izleyen, şunu söylemek isterim. Kendi şehrinize döndüğünüzde, ailenize döndüğünüzde evet her şey güzel ama her şeyin bir tadı olması gerekiyor. Hani sporcu arkadaşlar bilir, her zaman tatlı yenmez mesela. Çok nadir günlerde işte bir ayda bir, iki ayda bir yenmesi gerekiyor. Onun gibi düşünün, böyle tatlı tatlı geçmesi gerekiyor. Öyle olunca da benim bir düzenim var arkadaşlar Ukrayna'da, Kharkiv'de. Bunun bir heyecanı var üstünde. Çünkü her şeyi kendim yapıyorum. Yani bir çamaşır yıkamak bile benim için büyük bir sevinçtir, büyük bir özlemdir diyebilirim sizin için.
Arkadaşlar hiç de sevinç değilmiş. Vallahi bittim. 2 günde yemekleri hazırlarken, çamaşırları asarken, <laughs> çamaşırları kuruturken, evi temizlerken, evi derleyip toparlarken vallahi bittim, billahi bittim. Hiç öyle değilmiş. İnanmayın bana.
Yine benim şehrim diye kabullendiğim için Kharkiv için söylüyorum. Dolaşmaya gitmeyi kendim yürüyerek, yani taban vay derler ya, taban vay şeklinde yürümeyi kabullendiğim için, mutlu olduğum için arkadaşlar her şey güzel benim adıma. Bu yüzden de dediğim gibi Kharkiv'e dönme heyecanı beni sardı. Mutluyum. Şimdi ufak bir şekilde şundan bahsetmek istiyorum. Aslında bu kısmı çok da önemli değil ama ben buradan Kharkiv'deki arkadaşlarım, Ukrayna'da arkadaşlarınız varsa, şimdi ben bunu Ukrayna'dan Türkiye'ye gelirken tam tersi neler getirebileceğini söylemiştim. Şimdi Türkiye'den Ukrayna'ya neler götürebilirsiniz gibi biraz gereksiz bir video olacak, gereksiz bir kesit olacak ama yine de vermek istiyorum. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, ya en basitinden lokum alın yani ben
Oğlum lokum dağıt arkadaşlara.
mesela birçok lokum şeyler var. Birçok lokum kutuları var. Elime de lokum gelmedi biliyor musun? Antep fıstığı, bademli, Antep rüyası, böyle enteresan. Bunu zaten şimdi zoomlatırım size bu şekilde. Veya Arkadaşlar şu veya işte mesela bu reklam olacak, aynı yerden hepsini aldım ama mesela bu şekilde olan şeyler var. Şu şekilde vereyim hatta görüntüyü. Ya böyle Ukraynalılar lokuma bayılıyor arkadaşlar. Bunların şeyleri var. Yani mesela birçok tatlı çeşitli versiyonları olduğu için Ukraynalılar çok seviyor, bilginiz olsun. Ayrıca eğer ki çevrenizde <laughs> yani ben biraz artısını yaptım bunun, biraz fazlasını yaptım ama Türk kahvesi yapma makinesi de aldım. Ayrıca Türk kahvesi de aldım. Bir abim kendisi çok seviyor. Ona hediye etmek istedik. Yani benim babam da kendisini çok sever. Zaten o kendi almak istedi. O şekilde arkadaşlar. Sağlık sigortası gerekiyor bildiğiniz üzere. Bu sağlık sigortasını internet üzerinden yapılıyor. En azından benim bulduğumda birkaç tane sigorta markasının seçeneği olduğu bir kısımda kendiniz seçiyorsunuz ve sitede İngilizce olduğu için rahatlıkla işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. İngilizceniz basit seviyede olsa bile çok rahat yapacağınıza inanıyorum arkadaşlar. Eğer ki yapamazsanız da bizim çevremizde, hatta bana da sorup yazarsanız size bir şekilde yardımcı olmaya çalışabilirim. Hani bilgi açısından anlamadığınız noktalar olursa size yardımcı olmak isterim arkadaşlar. O konuda çekinmeyin. Instagram üzerinden yazıyorsunuz. Bu arada videonun biraz orta kısmındayım ama yine dediğim gibi burada, tam şurada takip etmeyi, beğenmeyi, <laughs> abone olmayı yani unutmayın arkadaşlar. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. Devam edelim. Şimdi havalimanına geldiniz arkadaşlar. Havalimanında normal pasaport kontrolünden geçtiniz. Ukrayna'ya vardınız, inişinizi yaptınız. Peki ben Kharkiv şehrinden örnek vereceğim. Kharkiv şehrine indiniz. Hangi toplu taşıma aracıyla şehir merkezine veya otelinize varacaksınız arkadaşlar? Bu olayda tam anlamıyla benim şehrimde, yani Kharkiv'de, aslında genel olarak bütün havalimanı olan Ukrayna'nın şehirlerinde aslında taksiyle oluyor ulaşım şehir merkezlerine. Çünkü çok da pahalı olmuyor. Aslında bundan 4 sene önce çok daha evet uygundu. Şu an neredeyse yarı yarıya indi döviz konusunda ama zarardayız yani, öyle söyleyeyim. Ama dediğim gibi taksi üzerinden gitmelisiniz. Ama ne kullanmanız gerekiyor? Arkadaşlar benim tavsiyem Yandex, Uber veya Bolt. Bolt muhtemelen Rusça olacaktır, zor olacaktır. Çok emin değilim. Ama Yandex ve Uber İngilizce olacağı için oradan girişlerinizi yaparsanız, üye girişi yaparsanız, bir de telefon numaranızı girerseniz çok rahatlıkla taksi çağırabilirsiniz. Bunu neden söylüyorum? Varacağınız noktaya geldiğiniz zaman doğru yollardan, en kısa yollardan götüreceği için kazıklanma riskiniz daha az olur. Aynı zamanda kişinin orada isimleri var. Onları ekran görüntüsü alırsınız ve en azından bir nebze olsun valizim rahat, kendim rahat dersiniz. Rahat bir şekilde seyahatinizi taksi üzerinde devam edersiniz arkadaşlar. Bu konuda ben bu bilgiyi vermek istiyorum. Videonun devamında da havalimanından birkaç görüntü, Kharkiv'e iniş kısmı bu şekilde ve videonun sonunda da eğer yapabilirsem ufak sürprizli bir bitiş yapacağım arkadaşlar. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Bak Нормально?
Все, давай, пока.